Soğuk havalar kış çayına olan talebi artırırken, uzmanı fazla kurutulmamış bitki çaylarının tüketilmesini tavsiye etti.
Malum havaları da soğuk. E, dolayısıyla şu sıralar e, kış çaylarımıza e, atıyorum veyahut da C vitamini yüksek orandaki bitkilerimize bir talep var. Bize bunlara tabii e, işte kış çayıdır, e, atıyorum kuşburnudur, ıhlamurdur, e, yani ada çayı, e, bu gibi çayları öneriyoruz. E, müşterilerimize elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, yani şu sıralar e, karışık bitki çayı, ıhlamur, zencefil, zerdeçal en çok tüketilen, bağışıklık sistemini güçlendirdiği için e, en çok bunlar tüketiliyor yani. Özellikle de ıhlamur. Mesela boğaz ağrısı falan için gelenler işte eve gömeciyle ada çayını birlikte öneriyoruz. E, bu çok iyi geliyor. Boğazdaki iltihabı sıyırıp alıyor. İşte ne bileyim işte kuvvetli öksürük falan olanlar için biz ayva yaprağı e, özellikle e, rahatlatır. Ondan sonra e, yine genel vücudu soğuk algınlığı, gribal enfeksiyonlar için ıhlamuru, e, kuşburnunu öneriyoruz. Geçen dönemde e, bayağı bir e, yangınların falan oldu. Bayağı bir ıhlamur ağaçlarının yandığını ve piyasada şu anda e, bulunmadığından dolayı fiyatı çok astronomik şekilde yükseldi. O şekilde vatandaşlar yani pahalı ama e, gram gram alıyorlar yani yirmi gram, otuz gram, elli gram o şekilde veriyoruz.